Biliyorsunuz e, Türkiye'de bir e, yirmi sekiz Şubat hareketi olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusu Nevada çöllerinde bir askeri tatbikat yapmıştı. Ve bu askeri tatbikatın adı Millennium Challenge, yani bin yılın meydan okuması adını taşımaktaydı. Ve burada bir ülke tanımlanıyordu. İşte bir e, parçalanmış bir ada, ada ülkeyi de hak iddia eden, e, öbür taraftan e, kendisi e, işte bir askeri darbeyle karşı karşıya kalmış olan, üç tarafı denizlerle çevrili olan, boğazları olan, yani Türkiye tanımlanıyordu açık bir şekilde. Bu ülkeye e, doksan iki saatten önce bir sürede indirme yapmak suretiyle, e, bir baskın suretiyle bu ülkenin işgal edilmesi senaryosuydu bu. Nevada çölünde yapılan tatbikat. yirmi dört çarpı dört derseniz dört gündür bu. Demek ki bizim seferberlik süremizdir bu. Yani seferberlik süresi gerçekleşmeden baskınla bu işi bitirmek. Şimdi ama aynı olaya, bu birincisi bu olay bana e, enteresan geliyor ve bunun yapıldığı tarih de yirmi dört Temmuz. yirmi dört Temmuz'da Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü. Şimdi e, Lozan, Lozan Antlaşması'nın yıl dönümünde bu yapılıyor ve e, böyle bir e, plan e, ortaya konuyor. Öbür taraftan e, Stavridis'in başkanı olduğu Deniz Kuvvetleri ile ilgili olan bir enstitü bir e, deniz tatbikatı senaryosu yazıyor ve Türk donanması ani bir baskınla Yunan ve e, e, Amerikan donanması tarafından, müttefik donanma tarafından imha ediliyor. Bu tabii Türkiye'nin denizde korumasız kalması anlamına geliyor. Kıbrıs Adası'nın da böylece ablukaya alınarak kolayca oradaki edinilmiş olan Türk e, soydaşlarımızın haklarının ellerinden alınması anlamına geliyor. Şimdi bütün bunları bir araya koyduğum zaman da gayri ihtiyari ben şunu düşünüyorum. Türkiye bir tehdit altında. Hem de ciddi bir tehdit altında. Tabii buna ekonomik şartları da ekliyoruz. Çünkü dövizin hızla e, değer kazanması, Türk lirasının değer kaybetmesi, enflasyonun artması, hayatın pahalanması ve birçok ithalatın belki yapılamaz hale gelmesi, belli şeylerin bulunamaması gibi problemler halkı rahatsız edecektir. Ve böylece bir ortam yaratılmış oluyor. Yani Venezuela'da yapılan olaya çok benziyor. İran'daki yapılan e, sıkıştırma olayına çok benziyor. Ve aynı esnada P K K terör örgütünün Türkiye'de çok e, hızla artan bir aktivitesi var. Şehitler veriyoruz. <clears throat> Aynı zamanda IŞİD'in e, başkanı veya DAEŞ'in başkanı olan e, Bağdadi de Türkiye'yi tehdit ediyor. Burada da operasyon yapılacağını söylüyor. Ama Amerikalılar Suriye'den aldıkları DAEŞ'çileri Pakistan'a götürerek, pardon Afganistan'a götürerek tam İran sınırından içeriye sokarak orada bir e, stabilize olmayan durum yaratmaya çalışıyorlar. İran'ı sıkıştırmak için. Şimdi benzer durumlarla Türkiye'de karşılaşabilir.
Bir de NATO olayı var aynı zamanda.
Evet, aynı zamanda bu esnada Brüksel'de e, yüksek rütbeli generallerin görev değişmesi esnasında oradaki e, törene Güney Kıbrıs Rum kesimi davet ediliyor.
Brüksel'de.
Güney Kıbrıs Rum kesimi NATO içerisinde olmayan bir yer. Dolayısıyla bunların e, oraya katılmasını Türk subayları protesto ederek o törenden ayrılıyorlar. Şimdi o zaman demek ki böyle bir tehdit varsa bunu engellemek için yapılacak şey havadan gelecek olan bir ani baskın ve taarruzun gerek denizde gerek karada ortadan kaldırılması olması lazım. Bu da S dört yüzün önemini ortaya koyuyor. S dört yüzden muhakkak vazgeçmelisiniz diye bu kadar ısrarla söylemelerini o zaman açıklamak mümkün hale geliyor. Yani S dört yüzün olması halinde ne anlattıkları o deniz baskını, donanmayı imha hareketi ne de ülkenin altyapısını tahrip edecek olan bir baskın yapılamaz hale gelmiş oluyor. Şimdi e, Amerikan hükümetinin özellikle seçimlerin ertelenmesiyle ilgili karardan sonra yaptığı açıklamada bunu not ediyoruz diyorlar. Bu not etmeyi ben şöyle değerlendiriyorum. Dünyadaki devletlere bir takım sıfatlar veriliyor. Normal demokratik devletler veyahut başarısız devletler. Başarısız devlet şu demek, İngilizcesi unsuccessful state, e, vatandaşlarının haklarını yerine getirmeyen, onlara sıkıntı yaşatan, e, onların hürriyetlerini sınırlayan, e, düşünce hürriyetlerini sınırlayan devletler başarısız devletler. Başarısız devletlerin daha sonra alacakları isim ise e, haydut devlet.
Haydi.
Yani rogue state. Haydut devlet kavramını Amerikalılar e, mesela şu anda Venezuela için, Kuzey Kore için ve İran için kullanıyorlar. Şimdi Türkiye bu noktada sanki önce bir başarısız devlet ilan edilmeye çalışılıyor. Ve Türkiye içerisindeki muhalefet cephesinin e, mevcut durumla memnun olmayabilirsiniz, kararı sevmeyebilirsiniz ama dışarıya Türkiye'nin bir başarısız devlet olduğu intibanı verecek olursanız, Türkiye'nin iç e, savunmasını, iç birliğini zayıflatırsanız, o zaman bu kolaylıkla önce başarısız devlet, sonra da haydut devlet kavramına doğru gider ve dışarıdan NATO'nun müdahalesine kadar gidebilir.
Ya S dört yüzlerin erkene çekilmek istenmesinin bir şey var mı?
Ha, o zaman işte S dört yüzlerin erkene çekilmesi Türkiye tarafından anlaşılmış görülmektedir. Türkiye Amerika'yı e, bir tehdit algıladığına eminim.
Bir tehdit mi algılıyor?
Bunu söyleyemiyorlar belki. Ama ben bütün bunları birleştirdiğimde böyle bir tehdidin var olduğu sonucuna varıyorum. Venezuela'da zaten dikkat ederseniz gene iç güçleri kullanarak e, seçilmiş olan başkan Maduro'yu indirmeye çalıştılar. Burada gene ekonomik sıkıntıları e, ya meydana getirdiler. Halkı ikiye böldüler. Guaido diye bir kişiyi çıkardılar. Onu başkan ilan ettiler. Henüz Türkiye'de bu yapılmadı ama Gayri resmi olarak sanki yapılıyor. Yani bence Türkiye'de de bir Guaido aranmaktadır. Bu Guaido kimdir acaba? Onu e, dinleyicilerimizin takdirine bırakıyorum. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman da Türkiye gerçek bir tehdit altındadır diyebiliriz.